Herkese merhabalar, Huawei ailesine hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Huawei FreeBuds dört i'nin ilk kurulumunu gerçekleştireceğiz. FreeBuds dört i iki bin yirmi bir yılının başlarında tanıtıldı ve yaklaşık iki ay önce ülkemizde satışına başlandı. yedi yüz kırk dokuz T L'lik fiyat etiketiyle FreeBuds dört i'ye sahip olabilirsiniz. İşlemleri daha kolay bir şekilde yapmak istiyorsanız ilk öncelikle A I Life uygulamasının en güncel sürümünü kurmanız gerekli. Ardından uygulamayı açtığınızda sağ üst köşedeki artı simgesine tıklayın ve kutunuzu açtıktan sonra cihazı bulmasını bekleyin. Huawei markalı olmayan tablet veya telefonlarda uyumsuzluk problemi yaşayabilirsiniz ancak bunu çözmesi çok basit. Bluetooth ayarlarına gelin. Yeni cihaz eşle kısmına gelin. Kutuyu açtıktan sonra butona basılı tutun. Burada beyaz ışığın gelmesini bekleyip butondan parmağımızı çekiyoruz ve FreeBuds dört i modeli karşımıza çıkıyor. Eşle dediğimiz takdirde bağlantıyı sağlayacaktır. Bağlantıyı sağladı. A I Life uygulamasının ana sayfasına geçiş yapıyoruz ve burada cihazımızı görmekteyiz. Bu ekrandan gürültü kontrolü, kısa yollar, ayarlar, güncelleme gibi birçok detayı ayarlayabilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videomuzda FreeBuds dört i'nin ilk kurulumunu gerçekleştirdik. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.